Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek çiğ köfte tarifini vermeye geldim. Yani etli çiğ köfte hazırlıyoruz. Tarife geçmeden kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çiğ köfte için bir kase köftelik bulguru bir tepsinin içerisine aldım ve biraz domates sosu ile ıslatacağım. Bir kase dolusu domates sosu kullanıyorum ben. İsterseniz domates konservesi olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de taze domates rendesi olarak hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir altı yedi kaşık sostan aldım bulgurun üzerine ve güzelce karıştırarak ıslatıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık bir beş altı dakika dinlendireceğim. Sonrasında diğer malzemelerine geçeceğiz. Köftelik bulgur dinlendikten sonra şimdi iki yüz gram yağsız kıymayı ekliyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı acı biber salçası ve bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi baharatları, kıymayı ve salçayı güzelce karıştırıyorum. Kıymayı baharatlarla ve salçayla iyice yoğurduktan sonra bulgurun üzerine doğru alacağım ve bulgurla birlikte karıştırmaya başlayacağım. Kıyma bulgurla iyice karışıncaya kadar gördüğünüz şekilde devam ediyorum. Gerektiğinde domates sosundan şöyle azar azar ilave ederek karıştırmaya devam edebilirsiniz. Kıyma ve bulgur iyice karıştıktan sonra şimdi yoğurma aşamasına geçeceğim. İyice bütünleşmesi için ve bulgurlar yumuşaması için en az on on beş dakika çiğ köfteyi yoğurmanız gerekiyor.
Yoğrulup yoğrulmadığını kontrol etmek için arada ufak bir lokma ağzınıza aldığınız zaman eğer köftelik bulgur çıtır çıtır ağzınıza gelmiyor ise çiğ köfte yoğrulmuş demektir. Yoğurmaya devam ederken e, azar azar domates sosundan ilave ederek yoğurabilirsiniz. Eğer domates sosu ıslatmaya yetmez ise çok az miktarda su ekleyebilirsiniz ama su eklemenizi çok da tavsiye etmiyorum. Domatesle yoğurduğunuz zaman çok daha lezzetli bir etli çiğ köfte hazırlamış oluyoruz. Çiğ köftenin yoğrulması tamamladıktan sonra şimdi üzerine bir kase yeşil soğan ve bir kase maydanoz ilave ediyorum. Domates sosunun kalanını da ekliyorum. Ve yeşillikleri çiğ köfte ile karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamada artık yoğurmuyoruz. Sadece yeşilliklerin karışması için gördüğünüz şekilde karıştırıyoruz. Çok fazla ezmemeye dikkat ederek. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz yeni tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlamayı lütfen unutmayın. Etli çiğ köfteyi yoğurmayı tamamladık. Yeşilliklerine de karıştırdık. Şimdi sıra geldi sıkma işlemine. Dilediğiniz porsiyonlarda sıkıp hazırladıktan sonra etli çiğ köfteyi servis edebilirsiniz. Evde etli çiğ köfte hazırlamak gördüğünüz gibi çok kolay ve dışarıdan aldıklarınızdan çok daha lezzetli ve sağlıklı oluyor. Yanına biraz turşu, yeşillik ve ayran ile şahane gidiyor. Artık bizim etli çiğ köftelerimiz de servis için hazır. Verdiğim etli çiğ köfte tarifini umarım beğenmişsinizdir. Bu güzel tarifi denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdiden bu güzel etli çiğ köfte tarifini deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.